Antik Mısır kültüründen Antik Yunan kültürüne, Çin kültüründen Hint kültürüne, Budizm'den Mezopotamya'ya, Yahudilerden Hristiyanlığa, İslam'dan yerli Amerikan kültürlerine, Şamanist kültürden Aborjin kültürlerine kadar dünyanın her yerinde herkesin farklı yorumladığı bir konu: ruh. Peki nedir bu ruh dedikleri? Bedenden bağımsız, ölümsüz bir öz mü? Yoksa beynimizin yarattığı bir hayal mi? Binlerce yıldır filozoflar, din adamları, bilim insanları bu soruya cevap arıyorlar. Sürekli kafamızı kurcalayan ölümden sonra ne oluyor, bir parçam yaşamaya devam ediyor mu, yoksa her şey karanlığa mı gömülüyor sorusu ve aklımızı kurcalayan bir sürü soru. Ruh kavramı insanlık kadar eski. Antik Mısır'a gidelim mesela. Onlar ruhu ikiye ayırmış. Ka ve Ba. Ka bedene bağlı bir yaşam nefesi, Ba ise ölümden sonra uçup giden, öteki dünyaya geçen bir varlık. Antik Yunan'da Platon ruhun ölümsüz olduğunu söylüyordu. Ona göre ruh bedenin hapishanesinden kurtulduğunda asıl varlığına kavuşuyordu. Aristoteles ise daha farklı düşünüyordu. Ruh bedenin canlandırıcı gücüydü. Onsuz var olamazdı. Çin kültüründe ruhun ölümden sonra atalarla birleştiği veya doğaya döndüğü düşünülüyordu. Hint kültüründe samsara yani yeniden doğum döngüsü içinde farklı bedenlerde ruhun yeniden doğduğuna inanılıyordu. Budizm'de beş skanda yani form, duygu, algı, zihinsel oluşumlar ve bilincin sürekli değiştiğine, kalıcı bir özü olmadığına, karmik bir enerji aktarımı yaşandığına inanıyorlardı. Mezopotamya kültüründe ruh bedenden ayrıldığında karanlık bir yeraltı dünyasına giderdi. Ritüeller ve mezar hediyeleri ruhun huzur bulması için yapılırdı. Ruhun varlığı ölüm sonrası bir devamlılık inancıyla bağlantılıydı. Yahudilikte ruhun ölümden sonra varlığını sürdürdüğü ve Tanrı ile bağlantılı olduğu, Hristiyanlıkta ruhun Tanrı'nın nefesiyle bağlantılı olduğu, İslam'da ruhun kıyamet gününe kadar bekleyip sonrasında yargılanacağına, Afrika kültürlerinde ruhun kabilenin bir parçası olup öldükten sonra da kabile içerisinde bulunmaya devam ettiğine, yerli Amerikan kültüründe ruhun atalarla birleştiğine, Aborjinlerde ruhun doğada varlığını sürdürdüğüne, şamanizmde ise ruhun atalar diyarına ve doğaya geri döndüğüne inanılıyor. Yani aslında her kültür bizlere ruh hakkında farklı şeyler söylemekte. Her biri ruhun özünde ne olduğu ve nereye gideceği konusunda belli bir düşünce yapısına sahip. Fakat her biri birbirinden bir o kadar da farklılar. Peki kültürleri ve dinleri bir kenara bıraktığımızda madde olarak, bilimsel olarak ruh nedir? Bilim ruhun olup olmadığını kanıtlayamıyor. Çünkü ölçebileceğimiz bir şey değil. Nörobilime göre ruh, beynimizin bir ürünü, yani ruh sadece nöronların hareketlerinden ibaret ve madde olarak bir karşılığı yok. Biraz geçmişe gidersek bin dokuz yüz yedide Doktor Duncan MacDougall ölmek üzere olan hastaları tarttı. Tam öldükleri anda kaç gram kaybedeceklerini görmek istiyordu. Böylece ruhun eğer bir ağırlığı varsa fiziksel olarak ruh üzerinde incelemeler de yapılabilirdi.
Bir hasta tam ölüm anında yirmi bir gram kaybetti. Acaba bu ruhun ağırlığı mıydı? Doktor Duncan bu deneyi sadece altı hasta üzerinde uygulamıştı ve bu yüzden deneyinde bilimsel olarak veri eksikliği vardı. Ayrıca diğer hastalar da ağırlık kaybetmişlerdi ama ağırlık kaybında bir tutarsızlık vardı. Aralarından en fazla ağırlık kaybeden yirmi bir gram kaybetmişti. Bilimsel olarak ise vücutta ölüm anında yaşanan ağırlık kaybını birkaç olayla açıklayabiliyoruz. İlki akciğerlerden çıkan hava olabilir. İkincisi ölüm anında vücutta ısı artışı yaşanır ve terleme olur. Köpeklerin ter bezleri yoktur ve aynı deney onlarda denendiğinde herhangi bir ağırlık kaybı gözlemlenmemiştir. Ölümden sonra vücudun hafiflediği doğru ama bu bireyden bireye farklılık gösteriyor. Ayrıca deney kırk dakika içerisinde yapılmıştı. Anlık bir ağırlık kaybı yoktu. kırk dakika içerisinde gerçekleşen bir ağırlık kaybı vardı. Bu da ruhun bedenden ayrılması için bence çok uzun bir süre. Sonra ölüm sonrası deneyimler var. Kalbi duran insanlar, tüneller, ışıklar, bedenlerini yukarıdan gördüklerini anlatıyorlar. Bilim bunu beyin kimyasına bağlıyor. Bu konuda ben de daha önceden video hazırlamıştım. Ölümden sonra yaşam adlı videomu kartla bırakıyorum. Sonradan izleyebilirsiniz. Ruhun bir enerjiden mi ibaret olduğu konusu da bence ruh fotoğrafçılığıyla yakından ilgili bir konu. Ruh fotoğrafçılığı dediğimiz şey özellikle on dokuzuncu yüzyıldan itibaren hayaletler veya manevi varlıkların görüntülerini yakalamayı amaçlayan bir tür fotoğrafçılık türü olarak ortaya çıkmıştı. Ruh fotoğrafçılığı bin sekiz yüz altmışlarda Boston'lı bir gravürcü olan ve amatör fotoğrafçı olan William Mumler tarafından başlatıldı. Mumler tesadüfen kendi fotoğrafını çekerken ikinci bir figürün bir hayalet görüntüsünün ortaya çıktığını fark etti. Bu aslında çoklu pozlama tekniğinin bir sonucuydu. Ancak Mumler bu durumu bir fırsat olarak gördü ve spiritüalizme ilgi duyan bir kitleye hitap etmeye başladı. Amerikan İç Savaşı sonrası sevdiklerini kaybeden ailelerin ruhlarla bağlantı kurma arzusu Mumler'ın işini büyütmesine de olanak sağladı. Fotoğraf teknolojisinin yeni olması insanlara görünmeyeni görünür kılma umudu verdi. Ancak sahtecilik iddiaları nedeniyle bu alan giderek güvenirliğini yitirdi. Kirlian fotoğrafçılığı ise ruh fotoğrafçılığından farklı olarak canlıların etrafına yaydığı iddia edilen enerji alanlarını veya aurayı görüntülemeye çalışır. Bu fotoğrafçılık alanı da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Sovyet bilim insanı Semyon Kirlian tarafından tesadüfen keşfedildi. Kirlian bir elektroterapi makinesini tamir ederken elektrik akımına kapıldı ve bu sırada bir ışık parlaması gördü. Işığa duyarlı bir malzeme kullanarak bu parlamayı fotoğraflamayı başardı ve parmak izinin etrafında bir enerji alanı fark etti. Kirlian kırk yılını bu fenomeni araştırmaya adadı. Rus bilim insanı Doktor Konstantin Korotkov, Kirlian tekniğini geliştirerek biyofoton emisyonlarını ölçen cihazlar üretti. Korotkov bu yöntemin enerji alanlarını görüntülediğini ve hatta hastalıkları erken teşhis edebileceğini iddia ediyordu. Örneğin grip gibi hastalıkların aura renklerinde değişikliklere yol açtığını öne sürdü.
Çekilen fotoğraflarda nesnelerin etrafında ipliğimsi bir hare veya renkli bir alan görünür. Parapsikologlar bu hareyi aura veya astral beden olarak yorumluyorlar. Örneğin koparılmış bir yaprağın fotoğrafında yaprağın tamamı hala görünüyormuş gibi bir görüntü ortaya çıkabilir. Bu da enerji alanının varlığına işaret olarak görünür. Parapsikologlar Kirlian fotoğraflarının kişinin enerjisini, ruh halini veya psikik durumunu yansıttığını iddia ediyor. Örneğin aşık iki kişinin auralarının birbirine karıştığı ancak duygusal olarak bağlantısı olmayan kişilerde auralar arasında boşluklar olduğu gözlemlendi. Tabii bu da bilimsel olarak kanıtlanmamış bir durum. Aynı kişinin farklı zamanlarda çekilen fotoğrafları da farklı çıkabiliyor çünkü. Reenkarnasyon vakalarındaysa birçok kişi daha çocukluğundan itibaren eski hayatlarını anlatırlar ve çoğu zaman geçmiş yaşamlarındaki kişi hakkında bilmelerine imkan olmayan şeyler söylerler. Bir çocuğun başka birisini kendisiymiş gibi anlatıp geçmişte yaşadığı kişinin kızının bile bilemeyeceği detaylar vermesi gerçekten korkutucu. Öyle reenkarnasyon vakaları var ki gerçek olmamasına imkan yok dedirttiriyor. Bir diğer konuşmamız gereken konu ise ruh molekülü, D M T. Bu molekül doğal olarak insan beyninde, hayvanlarda ve bazı bitkilerde bulunan bir kimyasal. Şamanik ritüellerde de D M T içeren bitkiler içilir. Bu da psikoaktif etkiler yaratır. Peki neden bu moleküle ruh molekülü deniyor? Gelin biraz bunun üzerine konuşalım. D M T alındıktan sonra birkaç dakika içerisinde görsel ve işitsel halüsinasyonlar, zaman algısında değişimler ve mistik deneyimler yaşanır. Tıbbi olarak ölüp sonrasında yeniden yaşama dönen hastaların anlattığı ölüm sonrası deneyimlere de büyük oranda benzerlik gösteriyor. Bu yüzden bu molekülün ölüm anında salgılanan bir kimyasal olabileceği hipotezi ortaya atılmış. Doktor Rick Strassman bin dokuz yüz doksanlarda New Mexico Üniversitesi'nde yaptığı klinik çalışmalarda altmış gönüllüye D M T enjekte etmiş ve katılımcıların yüzde ellisinden fazlasının mistik veya başka dünyalara ait varlıklar gördüğü bildirilmiş. Strassman bu deneyimlerin ruh, bilinç ve evrenin doğası hakkında derin sorular uyandırdığını savunmuş ve D M T'yi ruh molekülü olarak adlandırmıştır. Ayrıca aynı doktor epifiz bezinin de, yani üçüncü gözümüzün de ölüm anında D M T salgıladığını söylüyor ve epifiz bezinin aşırı aktif olması da bu mistik gözlemlere yol açabiliyor. Ölmeden önce beyin hiç olmadığı kadar aktif çalışıyor. Bu yüzden hayat bir film şeridi gibi gözler önünden geçebiliyor. Yani aslında kimyasal reaksiyonlar ve beyindeki nöronların aşırı çalışması sonucu da ölmeden önce bazı halüsinasyonlar görülebiliyor. E E G çalışmaları da kalp durması sonucunda beyindeki gama dalgalarının aşırı çalıştığını göstermiştir. Ayrıca oksijen eksikliği de mistik şeyler görülmesiyle bağdaştırılabilir. Bazı spiritüel görüşler ölüm anındaki yoğun nöral aktivitelerin ruhun bedenden ayrılma sürecini yansıttığını öne sürüyor Örneğin D M T salgılanması ruhun öteki dünyaya geçişini kolaylaştıran bir kimyasal mekanizma olarak görülebilir. Ezoterik geleneklerde astral beden fiziksel bedenin enerjetik bir kopyası veya ruhun taşıyıcısı olarak tanımlanır. Astral seyahat sırasında bu beden yani ruh fiziksel bedenden ayrılarak yolculuk yapar. Birçok astral seyahat deneyimi raporunda fiziksel bedenle astral bedeni bağlayan bir gümüş kordondan bahsediliyor. Bu kordonun kopması ölümle ilişkilendirilir. Ancak astral seyahatte bu bağ korunur. Ruh bedenden bağımsız bir öz olarak görülür. Astral seyahat, ruhun bu bağımsızlığını deneyimleme süreci olarak yorumlanıyor. Örneğin ölüm sonrası deneyimlerde rapor edilen beden dışı deneyimler astral seyahate benziyor. Doktor Charles Tart, parapsikoloji ve bilinç araştırmalarıyla tanınan bir psikologtur. Tart, bin dokuz yüz altmış sekizde missus Z adlı bir katılımcıyla bir deney yaptı. missus Z, astral seyahat yeteneğine sahip olduğunu iddia ediyordu. Deneyde missus Z bir laboratuvarda uyku halindeyken başka bir odada rastgele seçilen bir beş haneli sayı kağıda yazılarak yüksek bir rafa yerleştirildi. missus Z uyanık hale geldiğinde astral seyahat sırasında bu sayıyı gördüğünü iddia etti ve doğru bir şekilde sayıyı söyledi. Robert Monroe astral seyahat konusunda öncü bir figürdür. Monroe Enstitüsü'nü kurarak bu deneyimleri araştırmıştır. Monroe, astral seyahat sırasında başka odalardaki nesneleri veya yazıları tanımlamaya çalıştığını iddia etti. Örneğin bir deneyde bir asistanın başka bir odada tuttuğu bir nesneyi, örneğin bir kalem veya kitabı doğru bir şekilde tanımladığı rapor edildi. Monroe Enstitüsü beyin dalgalarını senkronize eden ses teknolojisi kullanarak bu tür deneyimleri tetiklemeye çalıştı. Stanford Araştırma Enstitüsü bin dokuz yüz yetmişlerde C I A ve A B D Savunma Bakanlığı tarafından finanse edilen uzak algılama deneyleri yaptı. Ingo Swann ve Russell Targ gibi araştırmacılar bu projelerde yer aldılar. Uzak algılama astral seyahatten farklı olsa da bilincin fiziksel sınırlamalarını aşarak bilgi toplama yeteneğini test etti. Katılımcılar başka bir odada veya uzak bir konumda bulunan nesneleri tanımlamaya çalıştılar. Örneğin Ingo Swann'in bir deneyde başka bir odadaki bir hedef nesneyi, örneğin bir şekil veya yazıyı doğru bir şekilde çizdiği rapor edildi. Şimdi gizemin dozunu arttıralım. Modern teoriler ruhu nasıl açıklıyor? Biyosentrizm diyor ki, evren bilinç olmadan var olamaz. Ruh, evrenin dokusuna işlenmiş, ölümsüz bir parça. Kuantum mekaniği ise bilincin atom altı seviyede gizemli bir rol oynayabileceğini söylüyor. Tarih boyunca şekil değiştirdi, dinlerde anlam buldu, bilimde sorgulandı, teorilerde yeniden doğdu. Belki de ruh, her birimizin kendi hikayesine göre şekillenen bir ayna. Şimdi sıra sizde. Ruhun varlığına inanıyor musunuz? Ve bilim bir gün bunu kanıtlayabilir mi? Fikriniz benim için çok değerli. Eğer bu gizemli yolculuğu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gizemle kalın.